Kaynağı sadece Kur'an mıdır? Yok, böyle bir ayet yok. Siz Kur'an'ı esas aldığınızı söylüyorsunuz. Kur'an size bunu söylemiyor. Bu ümmet sadece Kur'an, başka bir kaynak yok şeklindeki itikadı bidat kabul etmiştir, tehlikeli kabul etmiştir. Dünya ve ahiretimizi perişan etmek istemiyorsak kardeşlerim, böyle itikatlara duçar olmaktan, meyletmekten kendimizi muhafaza etmemiz lazım.
Evet, bu arkadaşımız diyor ki Kur'an'da sadece Kur'an diyen ayet yok. Kelli felli bir adam. Yüzü biraz da tırnak içerisinde söylüyorum, biraz da ışıktan kaynaklı olsa gerek, nur yüzlü. Kolaylıkla sizi kandırabilecek tipten birisi. Çok açık söylüyorum, yani en iyi, en hani hüsnü zan yapıyorum, Kur'an'ı bilmiyor. Yalan söylüyor da olabilir. Ama ben hüsnü zan yapayım, bilmiyor. Şimdi ben size Kur'an'dan sadece Kur'an diyen birkaç ayet okuyacağım. Karar sizin. 6. surenin 114. ayeti. En'am suresi 114. Şöyle buyuruyor Rabbimiz. Euzubillahimineşşeytanirracim. Efe gayrallahi ebtagi hakemen ve huvellezî enzele ileykumul kitabe mufassala. Size bu kitabı tamamen detaylı olarak indirmişken başka yasa kaynağı aramayın diyor. Başka kaynağa gitmeyin diyor. Bu sadece Kur'an değil de nedir? 6. surenin 115. ayetinde diyor ki وَتَمَّتْ كَلِمَةُ رَبِّكَ صِدْقًا وَعَدْلًا. Rabbinin kelamı tamdır diyor. Şimdi bu sadece Kur'an değil de nedir? 6. surenin 38. ayetinde diyor ki مَا فَرَّتْنَا فِي الْكِتَابِ مِنْ شَيْءٍ. Biz bu kitapta hiçbir şey eksik bırakmadık. Bu sadece Kur'an demek değil de nedir? 6. surenin 19. ayetinde diyor ki kimin şahitliği en büyüktür? Rabbinin. O benimle sizin aranızda şahittir ki size vaaz etmem için bana bu Kur'an vahyedildi diyor. Kur'an artı hadis demiyor. Şimdi bu sadece Kur'an değil de nedir? Casiye suresi 45. surenin 6. ayetinde diyor ki Allah'tan ve ayetlerinden başka hiçbir hadise gitmeyin diyor. Hadis kelimesi kullanılıyor. Bakın hadis kelimesi bizatihi kullanılıyor. Başka hadise gitmeyin diyor. Şimdi bu sadece Kur'an değil de nedir? 17. surenin 46. ayetinde diyor ki وَجَعَلْنَا عَلَى قُلُوبِهِمْ اَكِنَّةً اَنْ يَفْقَهُوهُ وَفِي آذَانِهِمْ وَقْرًا. Biz Kur'an'ı anlamalarını önlemek için zihinlerinin etrafına perdeler ve kulaklarına sağırlık koyarız.
Ve izâ zekkerte rabbeke fil Kur'an vahdehu vellev ala adbarihim nufura. Sen yalnızca Kur'an'ı vahdehu, yalnızca Kur'an'ı kullanarak Rabbini andığın zaman onlar nefretle kaçarlar. Bu sadece Kur'an değil de nedir? Ve daha birçok ayet. Bakın lütfen Kur'an'ı okuyun. Kur'an dışında bir sürü helal haram uydurdular. Bu sizi davet ettikleri kitaplardan peygamberin hiçbir haberi yok. Peygamberimizden 200, 300, 500 sene sonra yazılmış zan kaynakları. Kendi içerisinde bir sürü çelişkileri var. Kur'an'la çelişkileri var. Şimdi işte bilmeyen birisi bu gibi insanları dinlediği zaman inanıyor. Kur'an'ı okuyun. Orada Rabbinizin sadece Kur'an'a uyun dediğini çok net olarak göreceksiniz. İnşallah.